Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, özellikle çok çocuklu veya çocuklu ailelerde televizyonda ekran kırılmasını e, çevrenizden şahit olmuşsunuzdur. Benim de çevremde birkaç kişiye şahit oldum. Daha fazla masrafa girmeden ben de bir şöyle ekran koruyucusu e, sipariş verdim, geldi. E, ben şu an ürünü açtım ama belki e, açtınız, yani böyle bir ürünü aldıysanız e, belki kurumda zorlanabilirsiniz. Ürünü aldığınızda şunun, yani böyle şeffaf bir şeyin ön ve arkasında beyaz jelatinler var. Onları kaldırıyorsunuz. Kaldırdıktan sonra e, montajına geçiyorsunuz. Ben size direkt montajından göstereceğim. Sonra parlıyor mu, parlamıyor mu, görüntü kalitesinde problem olur mu? Hep birlikte şahit olacağız. Hemen şöyle takıyorum ben. Ürünün iki e, başında e, misine benzeri ipler var. Büyük ihtimalle birçok üründe de böyle şey vardır takmak için, arkadan sabitlemek için düşmesin diye. Bu arada benim televizyonum elli inç, e, elli inç büyüklüğünde bir televizyon. Marka vermek istemiyorum ki zaten görüyorsunuz. Çünkü pek de memnun değilim bu e, Arçelik'ten diyeyim. Hemen şunu sabitledim. Tamamen e, televizyonun büyüklüğünde elli inçi geçmiyor. O yüzden sağdan soldan çıkıntı yok. Böyle oldu. E, şu an acaba yansıma görünüyor mu? Kameraman görünüyor mu? Tamam. Öncelikle şöyle e, televizyon açıyorum. Açılsın. Heh, açıldı. Bir test edelim mi? Şöyle bir. Madem çocuklardan bahsediyoruz, şu şeylerle. Şöyle önce şundan bak bakalım.
Kedi yaklaştı,
Şundan bakalım. Bundan bakalım.
yere attı. Numaracı köpeğin yaptıkları oyunculara taş çıkardı.
Diyelim ki çocuklarınız bunu attı. Siz de keyif için atıyorsunuz diyelim. Yani sağlamlıkta kesinlikle bir şey yok.
Paraşüt kontrolden çıktı.
E, görüntüyü görebiliyorsunuz.
Önce yere çarptı.
Hiçbir şekilde yansıma vesaire yapmıyor.
Ardından havalanıp inişini tamamlamayı başardı.
Sadece sabahları eğer güneş sizin evinize direkt olarak vuruyorsa, ters açıdan bakıyorsanız bazen orada yapabiliyor. O da sadece hafiften kafanızı çeviriyorsunuz. Onda problem kalmıyor. Dediğim gibi yansıma kalmıyor.
Türkiye'deki Arıcı Festivali'nde yüzlerce kişi kemençe eşliğinde oyun oynadı.
E, toz, pislik vesaire olmuyor. Kullanımda kesinlikle rahat.
Bu iki siyahi genç de coşkuya katıldı.
Kırılma riskini ortadan kaldırıyorsunuz.
Onlardan geri kalmadı.
on milyara bir ekran almaktansa beş yüz altı yüz liraya böyle bir şey verip şöyle Benim sesimden fazla <laughs> çıkıyor bu arada. Dediğim gibi on milyara bir ekran almaktansa veya bir yeniden T V almaktansa böyle bir ekran koruyucu alıp beş yüz altı yüz lira gibi bir rakama en azından kırılmasını engelliyorsunuz. Bak benim de kızım geziyor. Arada bir top falan attığı oluyor. Bazı ev hanımları duyuyorum. Diyor ki kocasına işte fırçayla temizliyorken fırçanın sapı geldi. Yemeyin bunu, böyle bir şey yok. Kesin erkek şey nedir onun adı? Kadınlar atmıştır. Yani şu koruyucuyu taktıktan sonra tabii o kadar da abartmayın. Sürekli bir şeyler atmayın. Ama bu böyle bir şey gelse de artık problem kalmayacak. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bundan sonraki videoma geçmeyi de ihmal etmeyin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.